Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle birlikte Agar.io'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten beni videolarda attığımda en çok şaşırtan şey şu. İlk önce video atıyorum, atar atmaz 5 tane görüntüleme alıyor. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu sağ alt ya da sol alt da bulabileceğiniz butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen geçelim. Arkadaşlar lag olursa özür dilerim. Yani şu an bir aralar çok sıkıntılı laglar. Şu adamı yeseydik be. Yeseydik be. Oh mon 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 mon. Mon gel. Mon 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 adamsın mon. Mon mon adamsın mon. Yediniz mi lan adamın şeylerini? Kanka elleme bana geliyordu. Bayağı lag var ya. Kayseri. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben Zonguldaklıyım. Yani Zonguldak'ta yaşıyorum. Onu da söylemiş olayım yani. <sighs> Şimdi sen gel bakayım buraya. Kanka elleme. Git buradan. Ha, adamsın la. Ben sizin var ya. Ya ya ya. Abi ya orada adamlar arıyor. Oraya geliyorsun ya. Ya bu teamleri hiç sevmiyorum he. Şu an komiklik olsun diye yapıyorum yani bazı şeylerini. O yüzden. Hoppala. Bak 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 bak. Aha gel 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 gel. Şşt, şşt, şşt. Hoppa. Gel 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 gel. Ya, değil mi? Değil mi lan? Arkadaş olalım mı? Abi siz başlığınıza chat olarak mı buluyorsunuz ya başlığınızı? Abi Kovalıyordum ben. Oldu. Fenalık oldu. Arkadaşlar şu an akşam çok yorgunum ya. Evet. Arkadaşlar videoyu 10 dakikadan uzun yapmamam gerekiyor. Yani şey fazla çekmeyeyim yani. Hem yorulurum. O yüzden. Hoppala. Öpüştürdüm onları. Öpüşün. Oh my god. Ben bu hayatı hiç sevmiyorum. Kafamdan öptüm. Birleş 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 birleşmiyor ya. <laughs> Gel sen buraya gel. La sen niye adama gidip yem oluyorsun? Gıdı. Gıdı. Gıdı gıdı. Allah. Hoppala. Ana video çektiğimi unuttum lan. <laughs> Bir an video çektiğimi unuttum. Hadi. Arkadaşlar gel yiyebilir miyim? Yiyemem bence. Bence. Ah yersin sen beni. Ben seni yerim anca. Ana birleşti ya. Korktum lan. Neden? Neden ben? Abi W atıyorum. Hiçbir şey olmuyor adam ya. Hoppala. Abi adama niye yem oluyor, bana yem olmuyor? Bana ne ya? Hayat çok adi, bana ne? Sen arkadan gel. Hop.
Bir kez daha oynayalım, sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şu an çok yorgunum. Evet. Evet. Dur dur. Space atacak. Hop. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.